İyi akşamlar. Hocam, buyurun değerlendirmeyle başlayalım.
Evet. <clears throat> Merhaba, iyi akşamlar. <clears throat> Evet. Bugün oyunda aslında ilk 15 dakika Galatasaray takımının baskılı ve biz bu baskıdan nasıl çıkacağımızı da çalıştık. Böyle planlamıştık. Oyun tamamen adım adım ilk yarı itibariyle tamamen istediğimiz gibi gitti. İlk 15 dakikanın dışında her seferinde, her dakikasında daha fazla oyuna girdik. Hiç beklemediğimiz bir anda, hatta çalışmamızda da savunmanın merkezini boşalttığımız bir anda kalecimizin kurtarmasına rağmen yediğimiz gol ve içeriye mağlup girdik. Ki oyun belki de 7 haftalık sürecin oyun olarak daha iyi oyunuydu. Çünkü özellikle 20. dakikadan sonra o topa sahip olma, rakibi koşturma, her seferinde hamleleri yanlış yapacaklarından ve ilk defa da belki bu kadar pozisyona girdik. İkinci yarıda oyuna tekrar ortak olacağımızı ve oyuncuyu da iyi hissettiriyordu, bizi de iyi hissettiriyordu. Sonra ikinci golü yememiz, oyundan kopukluklar başladı. Kötü oynamamıza rağmen pozisyonlara girdik. Ama 2 pas, 3 pastan sonra kaybettiğimiz paslar, toplar, atamadığımız final pasları, oyun disiplininden kopmak Trabzonspor'a bu yakışmadı. Yani oyunda kabul edemeyiz. 2-0'dan sonra da biz her dakikayı, her anı, anları doğru yaşamamız gerekiyor. Oyuna her an dakika ortak olabiliriz ki bu fırsatlarda bence ilk iki devrede de önümüze çıktı. İlk yarıda oyun daha iyiydi. İkinci yarıda 2-0'dan sonra kopukluk oldu. Ona göre fırsatlar vardı. Kazanamadık. Bazen sınırlı kadro yapısının olmasından hamlelerde de bir takım durumumuzu da netleştirmiyor. Onun için bugün kaybettik. Bunlar bunun içinde olabiliyor. Ama dediğim gibi bugün beni üzen tarafı ikinci yarıda, ikinci golden sonra kabullenmiş. Sayısal pozisyona girdik ama kabullenmiş durum. Trabzonspor bunu kabul edemez. Bu beni üzdü. Ama çalışmaya devam edeceğiz.
Soru var mı? İki soru var önümde hocam. Ali Kemal Yazıcı, Yeni Şafak Gazetesi. Oyun istikrarını sekteye uğratan en önemli etken futbolcu yapısı mı yoksa oyun anlayışı mı?
Oyunu sekteye uğratan bir şey yoktu. Bugün aslında ilk yarıda oyun gelişerek ve doğru gidiyordu. İlk yarının sonunda yediğimiz gol. İkinci yarısında itibariyle de 2-0'dan sonraki olan bölüm. Bence oyun gelişerek gidiyor ama oyunu geliştirebilmek için hem oyun hem oyuncu kalitesini o anlamda arttırmamız gerekiyor.
Ben bu tarafından bakıyorum, öyle diyeyim.
Beyaz TV'den Sezgin Gelmez'in bir sorusu. İki sorusu hatta. Ekuban'ın yokluğu sizi nasıl etkiledi? Diğeri de ilginç bir zirve mücadelesi yaşanıyor. Trabzonspor bu yarışta yer alabilecek mi?
Sadece Ekuban değil, Abdülkadir Ömür de yok. Sınırlı bir kadronun içinde Ekuban'ın olmaması, Ömür'ün eksik olması bizim seçeneklerimizi tabii ki azaltıyor. Önemli oyuncular, şu anki mevcut kadronun önemli oyuncuları. Şampiyonluk yarışı değil, geldiğimiz günden beri tabelaya değil, sıralamaya değil, sadece Trabzonspor'un her hafta parça parça kazanmasına odaklandık. Bugüne kadar da bu doğru gitti. Bundan sonra da bıraktığımız yerden devam edeceğimizi düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.